Marketten, bakkaldan e, topladığımız poşetleri atmıyoruz. Bir santim genişliğinde kesip, birbirini ekleyip, ondan sonra dokuma aparatına sarıp e, bu şekilde top kumaşlar üretiyoruz. Hani bunları yaparken de tek başıma olmuyorum tabii. 84 yaşında anam var, anamın yardımıyla. <laughs> o şey diyor, sen bana getir, ben yaparım. Ben de bulduğum poşeti ona getiriyorum. Beraberce kesip, beraberce böyle bobin haline getiriyorum. Ondan sonra top halinde kumaşlar. Hani bu şekilde top halinde kumaşlar. Hani bu poşet kumaştan e, az önce gösterdiğim gibi işte hani e, plaj çantası yapabilirsiniz. Hani şöyle gösterebilirim bunu da. Bu da poşetten. Hani bu şekilde değerlendiriyoruz onları. E, kurslarda geri dönüşümle ilgili işte purtili kilimler, poşet kumaşlar, çuval kumaşlar, tül kumaşlar Atılacak olan her ne varsa biz onları topluyoruz, yeniden kumaşa dönüştürüp kumaşta dönüştürdükten sonra da ne yapabiliriz bundan? İşte giysi mi, çanta mı, paspas mı, kilim mi? Ona göre değerlendiriyoruz kumaşları. Cinsine göre işte poşetten poşet kumaş yaptıysak plaj çantası, şezlont, hasır seccade vesaire bunun gibi değerlendiriyoruz. Hani marketlerden alınan poşetleri sağa sola atmadan evlerden topluyoruz bilhassa. Ondan sonra bunları küçük küçük kesip birbirine ekleyip dokuma tezgahlarında arkadaşlarımız dokuyor. Dokuduktan sonra da işte çantaya, işte örtülere değerlendiriyoruz onları. Burada da şunu diyorum eşe dosta herkese doğanın bize ihtiyacı yok. Bizim doğaya ihtiyacımız var. Mümkünse poşetleri sağa sola atmayalım. Değerlendirelim. E, mısır yapraklarından mısır yaprakları mısırı yedikten sonra yapraklarını atmıyoruz. <laughs> Yazık olmasın. Onları kurutup e, gölgede e, kuruduktan sonra e, ıslatıp e, ayıklayıp onları da yine kamçılı tezgahta dokuyup onlar da yine çantalar yapıyoruz, işte yelekler yapıyoruz geri dönüşüm için. Bizim ürettiğimiz ürün özel oluyor, tekrarı yok. Hani bir yelek, bir kumaşı dokudun, işte eşarplardan veya şallardan bir kumaşı dokudun, onu yelek diktin, onun ikincisi yok çünkü ikinci aynı rengi tutturman mümkün değil. Kişiye özel oluyor, kişiye özel olunca da alıcıyı cezbediyor istenilen ölçüde kesilip veriliyor. Kişiye özel oluyor bir de. Kimsede olmayan bir şey oluyor. Çuvalları bu şekilde tek tek söküp. Ondan sonra bobinliyoruz onları. Bobinledikten sonra dokuyup kumaşa dönüştürüyor. Çay çöpünün lifleri. Fabrikadan, çay fabrikasından aldım onları. Birazcık eğirip Yine dokuma tezgahında dokudum. Dokuduktan sonra hani e, en güzel e, tepside olacağını düşünerekten tepside tasarladık onu. Hani çay tohumu, çay çiçeği, çay yaprağı, işte çay çöpüyle bütünleştirdik. Sağlamlığı ilgili. Sa Sağlamlığı ile ilgili daha bir e, şey yapmadık. Üstüne çalışmadım. Sadece deneme amaçlı. Hani nasıl olur düşüncesiyle. Sonuçta kumaş çıktı ama biraz daha da çalışılırsa üstüne daha da iyi çıkacak. Esnekliği nasıl? Esnek. Esnekliği diri duruyor. Hani e, rikla gibi öyle bir olay yok da diri duruyor dokuduğun ama ipini ince eğirirsen daha ince kumaş çıkacak. Hani ben çok ince eğiremediğim için biraz böyle hani nasıl olur, ne çıkar düşüncesiyle. İpten onu nasıl ayırıyorsun? çay çöpünü ayırmıyorum. Sadece çay çöpü 3 santim, 5 santim kadar lifler olduğu için atılır. o posası, çayın posası. O posayı hafifçe bükünce, ıslatınca ipe dönüştürüyor işte kendiliğinden ipe dönüşüyor. Fabrikadan olan atmadan önce düşün sloganımız. Hiçbir şey atmıyoruz. Hani poşeti dahi işte çay çöpünü dahi dönüştürebiliyoruz, kullanabiliyoruz. Hani geri dönüşüme biz de bu şekilde katkıda bulunmak istiyoruz. Anamı ziyarete geldiğim zaman poşetlerimi böyle geliyorum. İşte ben de poşetlerimi halka halka katlayıp kesiyorum onları düzgün bir şekilde, bir santim kadar genişliğinde. herkes bir heyecan oluyor. Hani poşetleri toplamaya geliyor. Evlerden poşetleri topluyorum. İşte eşe, dosta, arkadaşlara ekmek poşetlerini atmayın. Sabah gittiğim zaman kettikleri doldururum poşete getiriyorum bu <laughs> buraya. Burayı bağlarım. Sararım böyle böyle.